Evelallah okul inşaatı da yakında bitiyor.
Bitiyor abi.
Allah senden razı olsun. Sayende çoluk çocuk perişanlıktan kurtulacak.
Aa, şu filme bak. Arizona kumarbazı. <laughs> Tanırım bu çocuğu, iyi oğlandır.
Tamam abi, tam zamanı.
Gazla!
Bu filmi gördüm, çok cesur oğlan.
Senden iyi olmasın abi.
İmkanı yok. Batı'da benden hızlısı yoktur.
Kimse senin eline su dökemez.
Şu kamyona bakın!
Deli mi ne?
Freni patlamış galiba, üstümüze geliyor. Kaçalım! Kaçın!
Kaçalım!
Kovboylar kaçmaz. Allah ah! Aa! Allah Allah, o neydi ya? Magirus mu geçti? Dikkat etsene ulan!
Allah kahretsin, ölmedi! Herif yedi canlı be, gazla kaçalım!
Mucize bu!
Nasıl kurtuldu hayret?
Vallahi mucize!
Balıklama bir uçuş, Allah!
Senin abiden dikilir muhtar!
Cesaret dediğin böyle olur!
Küçük bir kovboy numarasıydı.
Yazıklar olsun size! Bir salağın hakkından gelemediniz.
Vallahi anlayamadım beyefendi. Koskoca kamyonla üzerinden geçtim, herif gene lastik top gibi ayağa fırladı.
Para istiyorsanız para! Bu adam ortadan kalkacak!
Yarın başka numara deneriz. Hiç merak etmeyin beyefendi. Yürü. Tamam, Şaban'ın işi bitti artık. Bu sefer onu Allah bile kurtaramaz.
Saatli bombayı nereye yerleştirdin?
İpragaz tüplerinin üstüne.
Biraz sonra Şaban'ın parçası kalmayacak.
Bu ocakçı da her gün geç kalıyor. Kovacağım iti, şu hale bak. Her taraf pislik içinde, rezillik. Bu ses de ne? Aa! Çaydan ses geliyor. Tabi taze çay kıpırdıyor. Bu çayın içinde hayat var. Dur şimdi pişireceğim seni. Acele etme lan, dur.
Ne kadar kaldı?
Tam bir dakika abi.
Demek ki bir dakika sonra Şaban fezada astronot. <laughs>
Ya anladık. Taze çaysın, pişireceğim seni. Bekle su kaynasın, acele etme. Ulan amma sabırsızsın, dur.
Ne kadar kaldı?
kırk beş saniye abi.
Ya hiç susmuyor. Daha su yeni kaynadı oğlum. Tövbe estağfurullah.
Ulan yanlış mı ayarladın, ne yaptın?
Daha on saniye var abi.
Patla be, patla!
Ee, kafam şişti be. Ben şimdi senin... Astır ulan. Aa, patladı. <laughs> Çay patladı ya. <laughs>
Nasıl? Gene mi beceremediniz? Ha, söyleyin!
Sen ne diyorsun abi? O bomba ile kahve havaya uçardı. Ama herif iyi saatte olsunlara karışmış. Kaldırdı bombayı bize attı.
Çarpılacağız sonunda. Buna el kaldıran çarpılır abi.
Adamların yarısı hastanede. Biz bu işte yokuz abi.
Allah belanızı versin! Bir işi halledemediniz. Ah, Mardinli burada olacaktı. Defolun! Gözüm görmesin sizi! Defolun! Alo? Acele Hollanda'ya telex çekin. Mardinli ilk uçakla derhal gelecek!
Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. Yasam. Yasam. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden. Özümden. Çok sevmektir. Çok sevmektir. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Varlığın. Varlığın. Türk varlığına. Türk varlığına. Armağan olsun. Armağan olsun. Ey bugünü sağlayan. Ey bugünü sağlayan. Ulu Atatürk. Ulu Atatürk. Aşkta. Kurduğun ülkede. Gösterdiğin amaçla. Gösterdiğin amaçla. Hiç durmadan yürüyeceğime.
Canan!